Sayın Tasoistan vatandaşları, bu bir acil durum yayınıdır. Test veya tatbikat değildir. Lütfen cihazınızı kapatmayınız. Kendilerine Gonzo grubu diyen grup ağır silahlı ayaklanma başlamıştır. Gonzo askerleri yönetime geçmek istemektedir. Bu grup 3 boyutlu animasyon karakteridir. Halkımızı sokaklara, meydanlara ve de havalimanlarına direnmeye davet ediyoruz. Birazdan herkes için talimatlar verilecektir. Önce direnenler için, sonra da direnişe katılamayacaklar için talimatlar verilecektir. Cihazınızı kapatmayın. Direnişe katılacaklar için talimatlar. 1. Yanınıza silah veya silah niteliği taşıyacak bir eşya alın. 2. Yaralanırsanız ilk yardım bilen birisinden ilk yardım yapmasını isteyiniz. 6. Yoldaysanız, Gonzo askerlerini gördüyseniz ve de size yaklaştığını görüyorsanız güzergah değiştirin. Bize direnmeyin, teslim olun. Tasoistan hükümeti hiçbir şey yapamaz. Bize katılın.